Herkese merhabalar hanımlar. YouTube Hanzade kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü yazmamız böyle bir yazma. Cenk markası. Tabanı griye benzeyen bir rengimiz var. Griyi çok andırıyor ama biraz farklı aslında rengi. Böyle bir zeminimiz var. İçerisindeki renklerim de bu şekilde. Ben renklerimi hazırladım. Yapacağımız modelimiz oldukça güzel, gösterişli duran bir model olacak. Ben ilk defa yapacağım sizlerle birlikte bu modeli. Bakalım nasıl duracak hanımlar. Şöyle yazmamın sadece şurasını açayım. Ve buradan ip ayarlamalarımızı yapalım. Böyle irili ufaklı, aralarda da şöyle küçük küçük sarı sarı çiçekleri olan güzel bir yazma. Markası Cenk. Buradaki renklerimi hazırladım. Bu çok eskilerden kullandığım bir sarı. Bunun numarası yok ama markası Altın Başak. Açık kısımlarına uygun. Böyle bir yeşilim var. Çizmeli marka 718. Buradaki yeşillerimizin koyularına uygun. Böyle bir rengim var. Bu da çizmeli marka 324. Buranın gene koyu kısımlarına uygun. Bir de şöyle pembem var. Bunun da gene numarası yokmuş. Bu da benim çok eski bir ipim. Bu da gene Altın Başak. Altın Başak'ı daha kolay bulabildiğim için Altın Başak benim iplerimin çoğu genellikle. Altın Başak, çizmeli, yabalı, bunlar birbirinin hemen hemen aynı hanımlar. Yani kalite olarak hemen hemen aynı. Hangisini bulursam onu almaya çalışıyorum. Şimdi hemen yeşille taban zürafalarımı hazırlayayım. Modelimizin yapımına geçelim. Buradan ipimi tutturarak başlıyorum. Aynı gözlemenin içerisine bir tane küçük şöyle pırpır yaptım aynı gözlemenin içinde. Yukarıya doğru çıkıyorum ve tekrar aynı noktaya geri dönüyorum. Sinek kanadım var burada ama büyük değil hanımlar. Küçük bir sinek kanadı yaptım. Buradan hemen yandakine geçiyorum. Bir tane boşluk bırakacağım. Bunun içerisine tekrar bir sinek kanadı yapacağım. Ara modelim böyle olacak. Küçük bir pırpır yapıp Yukarıya çıkıp aşağıya iniyorum. Çok bombeli bir şekilde yapmadım. Daha böyle minik yaptık bu sefer. Bir tane daha yapalım. Hem kenardan uzaklaşmış olalım. Bir tane geldim. Şu geldiğim ikincinin içerisine pırpırımla başlayacağım. Aynı noktaya geri dönüyoruz. Şimdi modelimizi yapmak için boşluğumuzu bırakacağız. 1, 2, 3, 4 ve 5 tane yapacağım. Evet, 2, 4, 5. Bunun şu 3 tanesine geri dönüyorum. Burayı 2 ve 1 yapacağım. Tekrar ipimi atlatıyorum. Bir yaparken de birazcık buradaki boşluğumuzu büyükçe bırakacağım. Bir köprü gibi yani burası. Şöyle. Zürafa değil de daha çok bir böyle köprü gibi olacak. İçerisine geçiş yapıp düğümümü en sola alacağım. Şöyle düğümümü sol tarafa aldım. Buradan bir tane pırpırla başlıyorum. Şöyle çok büyük değil, küçük bir pırpır. Hemen yanına daha küçük bir pırpır yapacağım. Buraya 3 tane bu şekilde yapacağım. 1, 2 ve 3. Bir tane biraz büyük bir pırpır yaptım. 3 tane de daha küçük yaptım.
İpimi atlatıyorum. Kenara geldim. Gene buradan kenarda bir tane pırpırımı yapacağım. 3 sayımı sabit tutmak için ortadakine geçiş yapıyorum. Buna tekrar batıyorum. Geçiş yaptım. O gözlemeye tekrar battım. Ve bir yandakine geçtim. Gene sayım 3 şu anda. Tekrar buradan atlatıyorum. Baştaki pırpırımı yaptım. Şimdi eksiltmek için bir yandakine geliyorum ve bir yandakine. Sayım 2 oldu bu sefer. Tekrar ipimi atlatıyorum. Kenar pırpırımı yapıp sayımı 1 yapacağım. Kenardaki pırpırımı yaptım. Bir yandakine geliyorum. Ve bunun da tepesine şöyle çıkıp buraya da bir tane pırpır yapıp bitireceğim. Bakın bu şekilde. Tepe noktasındayken burada bitiriyorum. Minik bir yaprağımız oldu. Şimdi yeşil rengimle şuradan ipimi tutturacağım. Sıkıca tutturdum. Bu tarafta iki tane kalmıştı. Daha sonra ara modeline geçmiştim. Gene aynı şekilde buradan da iki tane yapacağım zürafamı. Sonra ara modelime geçeceğim. 1 ve 2. Şimdi ara modelime geçmek için bu zürafanın içerisine geliyorum. Ve buraya yine pırpırımı yapıp yukarıya çıkıp dibe ineceğim. Sinek kanadımı oluşturacağım.
Buraları bu defa çok büyük yapmayacağım demiştim. Onun için böyle ayarlayarak gitmek zorundayım. Bakın böyle hanımlar. Bir tane daha yapalım. Burayı hemen bir tane geldim. Bir yandakine geçtiğimde yapıyorum sinek kanadımı. Şimdi ben bu kısımları bir tamamlayayım. Üst kısmımızın yapımına başlayalım. Evet hanımlar, tabanda şöyle 3 tane burayı hazırlayalım inşallah. Buradan ipimi ekleyeceğim. Şurada bir boşluğumuz kalmıştı. <clears throat> Buradaki boşluğumuzun olduğu yerden ben biraz ipimi paylı bırakıyorum. Üzerine pırpır yapacağım çünkü. Şöyle buradan ipimi ekledim. Buraya hemen 4 tane pırpır yapacağım. Şunu da alttan yürüteceğim. Bıraktığımı. Şu boylarda yeterli. 1, 2, 3 ve 4. 4 <clears throat> tane pırpırımı yaptım. Buradan yukarıya doğru çıkıyorum. Ve hemen bu yandakileri şöyle aralarını açmadan gözlemelerle geçiş yapıyorum. 1, 2 ve 3. Bakın 3 tane burada gözlemem var. Şimdi şu en baştakine geri dönüyorum. Burada şöyle hafif bir köprü yapalım.
İyice sıkılaştırdım. Şimdi buradaki köprümün içerisine geçiş yapıyorum ve düğümümü şöyle şuradan tutup düğümümü en uca doğru aldım. Burası iki katlı oldu. Düğümüm en uçta. Buradan hemen minik bir gözleme ile başlıyorum. Şöyle minik bir pırpır yaptım. Yukarıya doğru çıkıyorum. Bir tane daha yapıyorum. Aynı yerden geçerek, aynı gözlemeden geçiyorum. Yani burada zincir işi yapıyoruz aslında. Yukarıya doğru bir tane daha şöyle gözleme yaptım. Tepesine gene çıkıyorum. Şöyle zincir işi yapmış olduk. Tabana ineceğim buradan. Taban kısmına. İnerken de şöyle çok da bir bolluğum kalmasına gerek yok ama gergin de olmayacak. Bakın bu şekilde. Şimdi hemen yanına tekrar aynı işlemleri yapacağım ben. Burayı bir doldurayım. Aynı işlemleri yaparak burayı dolduracağım. Ne bol ne dar iniyorum buraları. 4 oldu bakın. 6 tane olacak burada. 2 tane daha yapacağım.
Bir modeli baştan sona yapana kadar durdurmak istemedim. Bir tanesini böyle baştan sona birlikte yapalım. Diğerlerini ben kendim tamamlayayım. Bu kenara bir tane daha aldıracağım. Aynı köprünün içerisine. Yani köprüyü atarken buraya böyle 6 tane bu şekilde dallar yapabileceğiniz genişlikte köprü atarsanız rahat olur. En son şöyle dip noktasına yine geliyorum. En son dip noktasına da geldim. Buradan şuradaki tek şurada başlangıçtaki bir tane gözlemeden başlamıştık ya, onun içerisine de şöyle sık iğneyle geçip burayı böyle bitirelim. Şimdi şöyle düzelteyim bir parmağımla. Bakın hanımlar, böyle duran bir modelim çok güzel oldu. Şimdi ben hemen şunları bir tamamlayayım. Pembe rengimle yapacağım ve gene aynı bu rengimle devam edeceğim. Evet, ben pembemi ve aynı rengimden bir tanesini daha böyle tamamladım. Bu haliyle de çok güzel bir görüntüsü var. Şimdi şöyle şurada boşluğumuz vardı. Ortada bir tane gözlememiz vardı. Buradaki modeli arkaya doğru yatırıyorum. Burada tam şu ortadaki gözlememe gelip buraya şöyle minicik iki tane sık iğne yapacağım. 2 ya da 3 tane yapalım. Şöyle dip dibe 2 ve 3. Şöyle yukarıya doğru da kaldırıyorum burayı. Bakın bu şekilde. Buradakileri de hemen tamamlayayım. Şu ortadaki gözlememizin olduğu yere üçer tane sık iğnesini yapacağım. Çok hafif bir şekilde de ütüleyeyim. Şu anda çünkü ütüsüz hali. En son halinde de gene yazmamızın üzerinde nasıl duruyor birlikte bakalım.
Evet hanımlar, orta kısımlarımın sarılarını da tamamladım. Bakın. Çok güzel bir model. Ben çok severek yaptım ve sonucundan da çok memnun kaldım. Bitmiş halini çok beğendim. Renklerin uyumuyla falan her şeyiyle çok güzel oldu. Burası benim ön yüzüm hanımlar. İğne oyasını yaptığım tarafım. Ekran görüntüsü almak isteyen arkadaşlarım için şöyle tutayım. Bu tarafa kıvırdım. Bu taraftan da yine iğne oyasını yaptım. Yapımı zor değil. Sadece bu yapraklarımızı yaptığımız kısımda bir artırmamız var. Evet. <clears throat> Ama oraları da zaten hiç videoyu durdurmadan yaptığım için hani aşama aşama yapacak olursa eğer yeni başlayan arkadaşlarım da gene rahatlıkla yapabilirler. Diğer taraftan da şöyle biraz tutayım. Sağdan sola giden arkadaşlarım için ve benim yazmamın arkadan görüntüsü. Gene bu modeli de iki taraflı kullanabilirsiniz. Yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar dilerim hanımlar. Şöyle yazmanın içerisindeki duruşuna da bakalım. Yazmamı iyice açayım sizlere. Çiçekleri böyle ara ara boşluklar var. Bu defaki yazmamızda daha çok böyle büyük gülleri var. Arada da küçük küçük çiçekleri var. Zemindeki rengimiz griyi andıran değişik bir rengi var zeminin. Ama griye daha çok yakın. Mavinin de çok koyu bir tonu gibi. Yazmamızın üzerindeki duruşu da bu şekilde. Model olarak bütün yazmalarınıza rahatlıkla uydurabileceğiniz bir model. Yani renk olarak bütün yazmalara çok güzel yakışır. Ben yapıyor olsaydım hanımlar ve bu sıklıkta yapıyor olsaydım en az 220 TL civarlarında, 230 TL civarlarında yapabilirdim. Yazması ve ipi karşı taraftan olmak şartıyla. Çünkü böyle yaptığımızda, yani bu şekilde gidersem eğer, kenarları çok dolu dolu duracak bir yazma olacaktır. Yaprağı ve buraları tabii ki aşamalı. Birkaç aşamayla yapılıyor. Onun için vereceğim fiyat aşağı yukarı bu fiyatlarda olurdu. Tabii ki sadece fikir amaçlı söylüyorum. Yaparım diye düşünüyorsanız kaydetmeyi unutmayın hanımlar. Videoyu kaydetmeyi unutmayın. Böylece daha kolay ulaşabilirsiniz. Seveceğini, beğeneceğini düşündüğünüz arkadaşlarınız varsa onlarla videoyu paylaşabilirsiniz.
Kanalıma abone olmak da ücretsiz. Abone olup bildirimleri de açarsanız yüklediğim tüm videolardan zamanında haberdar olabilirsiniz. Beni buraya kadar izlediğiniz için de hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Başka videolarda tekrar görüşmek dileğiyle hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın hanımlar.